Merhabalar değerli dostlar. Bugünkü yayınımızın başlığı C H P M H P ATEŞ HATTI. ATEŞ HATTI diye bir program vardı e, geçmiş tarihlerde. Oradan esinlendik ama asıl kastettiğimizi herhalde izleyenlerimiz anlamıştır. Sinan Ateş cinayeti etrafında C H P ve özellikle son zamanlarda M H P, asıl e, bu Sinan Ateş davasının e, baş aktörü e, durumunda olan M H P ve C H P ile e, aralarındaki e, söz düellosu, hatta bu söz düellosu e, çok hararetlendi. Hakikaten e, bir ateş hattı haline aldı. Sinan Ateş'in de e, soyadından mülhem olarak buna e, C H P, M H P arasında ateş hattı e, uygun olur diye düşündük. M H P anlaşıldı. M H P e, bu cinayetin e, adı konulmamış, üstü örtülü, adı bir türlü konulamayan e, faili durumunda, yani şüphelisi diyelim hadi, e, baş şüphelisi. E, ama henüz tabii kurumsal olarak bir M H P'yi kastetmiyoruz. Ama M H P'nin çok üst düzey yöneticilerinin isminin karıştığı, e, Ülkü Ocakları Başkanı'ydı çünkü Sinan Ateş eski Ülkü Ocakları Başkanı'ydı. E, Ülkü Ocakları'nın isminin karıştığı, e, ne karışması, e, bizzat iddianamelere artık e, konu olduğu, davasının açıldığı e, bir durum. Yani M H P bu e, davanın ta odağında, ta göbeğinde tabiri caizse. Ama C H P'ye ne oluyor? C H P, C H P neden e, bu tartışmaların içerisinde? E, yani geçmişte on iki Eylül öncesini hatırlayanlar, e, yaş itibariyle bizden, bizim yaşımızda olanlar sağ sol çatışması döneminde C H P ile M H P'nin arasının hiç de iyi olmadığını, iki siyasi e, kliğin birbirine adeta hasım, düşman olarak e, faaliyetlerini sürdürdü. Birbirleriyle pek fazla geçinemedikleri e, malumdu geçmişten beri. Fakat daha sonra e, bu e, C H P ile e, M H P'nin bir dönem e, AK Parti'ye karşı işbirliği de oldu. E, o dönemleri de e, izleyenlerimiz, siyaseti yakından takip edenler e, hatırlayacaklardır. Daha sonra yine devran döndü. E, M H P tekrar iktidarın yanında yer almayı uygun gördü. Daha doğrusu iktidar da öyle uygun gördü AK Parti. on beş Temmuz iki bin on altıdan sonra e, M H P dümeni iktidara kıvırdı, muhalefet olmaktan vazgeçti. Yani e, şu anda M H P e, Cumhur İttifakı'nın e, bir bileşeni. E, nasıl bir bileşeni? E, sorumluluğu olmayan ama her türlü yetkiye e, sahip, her türlü etkiye sahip. Hatta e, her türlü politikayı neredeyse Cumhur İttifakı'nın e, kritik kararlarındaki politikaları bizzat Devlet Bahçeli belirliyor. O kadar etkili. Fakat e, bakanlık almıyor mesela, siyasi sorumluluk almıyor, elini taşın altına koymuyor. Ama bunun karşılığında ne alıyor? Emniyette ve e, yargıda e, kadrolar alıyor ve bunun üzerinden iktidarını yürütüyor. Emniyet ve kad, e, emniyet ve yargı ayağında M H P e, çok güçlü bir konumda. Zaten bütün mesele de orada e, düğümleniyor. Sinan Ateş cinayetinin e, davasının bir türlü uzun bir süre açılamaması, Ankara'nın göbeğinde bütün e, yani tetikçinin, e, tetikçi, tetikçiye yardım edenin e, vesairenin hepsinin yani bulunduğu bir e, cinayet, e, güpegündüz işlenen, herkesin gözü önünde, e, kameralar neredeyse önünde işlenen e, cinayetin e, davasının bir türlü açılamamasının sebebi üstündeki siyasi baskı ve etki nedeniyle olduğu herkesin artık malumu. Ama öyle de olsa sonuçta e, bu dava açılabildi. Yakında Temmuz ayında zannederim, e, önümüzdeki Temmuz ayında duruşması da görülecek. Bu arada e, C H P de e, çok yoğun bir şekilde e, bu davaya e, her yönüyle e, müdahil olmaya çalışıyor. Bütün siyasi ağırlığını, bütün e, gücünü adeta bu dava etrafında e, toparladı ve M H P'ye buradan e, yükleniyor, iktidara yükleniyor. İktidar e, deyince burada iktidarın kendi arasında da bu dava e, çok ciddi bir e, ayrışma nedeni. E, daha doğrusu e, bir koz, yani AK Parti'nin M H P'ye karşı kullanabildiği iktidar, e, iktidarın paylaşımı etrafında pazarlık payı olarak kullanabildiği bir e, duruma dönüşmüş durumda. E, bu Sinan Ateş e, cinayeti davası. Özellikle otuz bir Mart seçimlerinden sonra C H P'nin e, seçimi kazanması, Türkiye'den birinci parti olarak çıkması ve e, AK Parti ile ve daha doğrusu e, Recep Tayyip Erdoğan'la başlayan e, diyalog sürecini M H P acayip e, kıskandı diyelim. E, ciddi anlamda tedirgin oldu. Çünkü eğer e, AK Parti ile C H P anlaşırsa M H P'ye gerek kalmaz. E, dolayısıyla e, İşte buradan da e, C H P e, tabii e, sadece kendi politik çıkarları açısından e, bu davayı takip ediyor diyemeyiz. İnsafsızlık olur. E, neticede Ankara'nın göbeğinde e, işlenmiş bir siyasi cinayet e, ve e, Türkiye'nin bugün e, son seçimlerde galip çıkmış birinci partinin böyle bir e, cinayeti e, takip etmesi ve bunu konu etmesi, faillerinin cezalandırılmasını istemesinden daha doğal bir şey yok. Fakat e, bu tabii e, Devlet Bahçeli'nin ve M H P'nin e, çok e, fazla artık e, ayarını bozmuş durumda. E, zaten e, Devlet Bahçeli e, ağzını açtığı zaman e, sözün nereye kadar gideceğinin e, hiç hesabını yapan e, birisi değil. E, çok ağır yükleniyor. E, başta Halk Partisi, işte Özgür Özel e, başta olmak üzere e, ve bu e, muhalefeti destekleyen medya diyelim, e, muhalefetin yandaş medyası, e, işte Halk T V, Fox T V vesaire, bunların hepsini bizzat Sözcü T V isim isim zikrederek e, bunları e, tehdit etti e, Bahçeli açıkça. Yani e, bunlarla e, uğraşacağız dedi. Siz yani e, elinizde ne var ne yoksa işte ortaya koyun. İşte yani siz bizi buradan sıkıştırmaya çalışıyorsunuz. Bizim işte yumuşak karnımız zannediyorsunuz falan filan. Ama neticede e, M H P'nin e, ve Bahçeli'nin bu tehdit dilinin e, boş olmadığını geçmişte yaşanan olaylar e, bize gösterdi. Bundan sonra C H P AK Parti arasında, C H P AK Parti arasında yürütülen diyalog e, bir eğer işbirliğine e, öyle ya da böyle bir işbirliğine evrilmesi ihtimaline karşı e, M H P'nin e, buna e, sessiz kalmayacağı ve e, buna en üst perdeden cevap vereceği ve aslında M H P'nin iktidarın ortağı olmaktan e, kesinlikle ve kesinlikle vazgeçmeyeceği, iktidardan tırnakla bile kazınamayacağı e, e, anlaşılıyor. E, burada önümüzdeki günler, e, bu yaz ve yazdan sonrası Ekim. Ekim ayına çok dikkat etmek lazım. Türkiye'de artık e, iktidarın da muhalefetin de e, yeni yeni e, kompozisyonlar içerisine gireceği, mecliste yeni yeni e, parti değiştirmeler, e, adres değiştirmeler olabileceğini biz ön görüyoruz.
Sinan Ateş cinayeti M H P'nin evet yumuşak karnıdır adını koymak lazım. M H P'nin tek yumuşak karnı bu da değil. Başka e, bu mafyatik yapılarla e, arasına mesafe koyamaması M H P'yi e, sıkıntıya sokacak gibi e, duruyor. E, Özgür Özel de sürekli e, barış dili ve diyalog dilini kullanarak artı buna ilaveten e, yumuşaklıkla suçlanmaması için e, emekliler mitingi gibi mitinglere, sokak e, eylemlerine de e, riyaset ederek yeni bir siyaset tarzı, bir yandan diyalog, bir yandan da e, miting e, icabında protesto, her ikisini de kullanacağı daha aktif bir siyasi tutum muhalefetten e, görüyoruz artık. Çünkü muhalefet e, son seçimi kazanmış birinci parti. Birinci parti olmanın özgüveni ve sorumluluğuyla hareket ediyor şimdilik C H P ve M H P de e, ciddi bir iktidar e, sancısı çekiyor. Hem iktidarda iktidarını korumanın sancısı hem de iktidarda e, iktidardan gitme korkusunun sancısı e, M H P'yi sarmış durumda. Bakalım neler olacak. Cuma günü görüşmek üzere. Bu arada e, yayınlarımızı e, beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Takip edin, dostlarınıza tavsiye edin. Yine e, geçmiş geçtiğimiz Cuma günü yayın yapamadığımız için özür diliyoruz. E, günlük e, yoğunluktan kaynaklanmıştır. E, bu Cuma inşallah yaparız. Hayırlı akşamlar diliyorum.